Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zaman sonra sesli bir gameplay'deyiz. Uf, çok tilt oldum. Bugün bir garip bir şekilde tüm toksik oyuncular online abi. Adam girip arkadaşlar main almayın, fitleyeceğim yazıp fitliyor gerçekten de. Bugün bayağı bir puan düştüm.
Ulaşacak.
Bugün bayağı bir puan düştüm. Çok tiltim. O yüzden basit bir şampiyon oynamaya karar verdim. Gerçi bu üçüncü video denemem. Yani yanlış anlamayın. Üçüncü video denemem. İlk ikisinde de kaybettim. Muazzam sonuçlar ortaya çıktı. Takım arkadaşlarım gayet sakin oynayıp fitlediler. Tebrik ediyorum onları.
Her şey sona erecek.
Neyse, sıkıntı yok. Şimdi bu maça odaklanmamız gerekirse abi, bizimkiler midden ilk kanı almış.
Bir asi olarak doğdum.
Çarpımı kullanmayayım. Şeyi alırız. Kagura'nın canı az ama kimse yok burada. Şunu alalım.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Şimdiki. Buradan free bir kill çıkmadı. Çık çekme. Tamam. Hylos çekti, sıkıntı yok. Onun neyi, safını mı aldık az önce? Tam göremedim orayı. Franco geldi.
Her şey sona erecek.
Neyse, güzel oldu. Mid'dekinin safı yok. Atmadıysa bile önceden atmıştır. Ama attı diye gördüm ben. Güzel, Hayabusa'mız da onu düşürdü. Arkadaşlar Badang'ın karşısına suikastçı aldım. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Toplan. İyi, beni çekti Allah'tan. Saldır saldır. Fis kesiyorsa öldü, saldır. Çok güzel. Buradan da bir
Her şey sona erecek.
Moskova olmayacak gibi. Görüş verdik ama şunu alalım. Leomord'dan şey alıyor. Güzel.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Alamadı. Benim bloğum bitmiş. Leomord 4 level oldu, sıkıntı. Bu saatten sonra Badang nasıl düşürdü onu ya? Helal olsun. Ha. Hey, hayır. Franco çekse var ya hiçbir şey yapamam arkadaşlar. Geri çıkın.
Bir asi olarak
Şuraya ulti açmayalım, neyse tamam. Franco sürekli deniyor.
beni aşağı çekmemeye çalışın.
Oynayabiliriz aslında. Hareketten bir zırh botumuzu çekelim. Hayır. Çekmiş. Kanka bunlar şeyken oynayabilir miyiz?
Her şey sona erecek.
Çok güzel. Tamam tamam, sende kaldık. Giriyoruz mu? Adamsın lan sen. İşte global Hylos arkadaşlar. Adam global bu arada.
Çalışın.
Helal olsun lan sana çocuk. Saldırı, şunu bitirelim. Change görmez inşallah burayı da. Seri seri alırım. Change görürse...
Bir asi olarak doğdum.
Lan ne oldu? Ha, Moskova ulti açtı. Attı daha doğrusu. Bunu alalım kanka sana. Kimde kaldı önemli değil. Sen de kalsın.
Her şey sona erecek.
Badang düşürmeleri önemli. Çünkü Badang güçlü oluyor late'de. Hatta Badang'a gitmeyeyim, boşver. <clears throat> Badang'a gitmeyeceğim.
Çalışın.
Kanka onu var ya yeriz yeriz change'e. Gir tamam, çok iyisin. Oğlum çok da tanklıyor ya. Harikasın sen. Çıkalım şuradan. Aynen kanka.
Bir asi
Moskova da sürekli sallıyor ultileri ama hayırlısı. Şunu alalım. Ultim yok. Geri çıkın. Moskova'ya gidelim artık, yeter değil mi? Yani yeter. Van Van düşmüş Moskov'a karşı. Herhalde bir duvarı stun yedi ya da bilmiyorum. Gerçi safı da var ama nasıl Van Van Moskova düşebiliyor?
asi olarak
Çözmüş değilim. Saldırı ilk item umutsuzluk gideceğim tabii ki de. Fix.
beni aşağı çekmemeye çalışın.
Beni çekme.
Yemeğinin tadını çıkar.
Güzel. Onun bayağı bir canını azalttım.
Sona erecek.
Ultisi var. Ultisi var. Gidemem. Alalım şunu. Change, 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 change. Saldır, saldır. Adamsın lan. Kesti zaten bizimki. Çıkalım buradan. Mide hasar vuralım.
Bir asi olarak doğdum.
Geldi. Deli olan. Şu an hasarımız muazzam. Ne kasıyor ayakkabı? Zırh ayakkabı kasmış korkudan. Orman itemini bitirmemiş. Çok büyük hata yapıyor. Orman itemi can damarı yani. Ne kadar erken bitirirseniz o kadar kar. Bir kaplumbağa yapılır. Bir kaplumbağa patlar yani.
Bir asi olarak doğdum.
Ama bizden bir kişi hayatta değil. Hayır. Hayır ya. Of. Lanet olsun. Keser miyim? Bir canı kaldı. Of. Dodge'layamadım ya. Elim ayağıma şey diyeyim. İyi oyun da atıyor. Ben olsam ben de atarım. Helal olsun. Franco'su güzel çekti.
Red'imi alıp kanka o kuleyi açarsan ne kadar güzel olur biliyor musun? Ama açamadım. Bir canı kaldı. Güzel.
Her şey sona erecek.
Leomord ne durumda? Leomord düşürdük bayağı adamı. Red'imi alıp o middeki TF'ye gideceğim ama düştü mü bizimki? Düştü. Çarpı attım hızlı almak için. Zaten kaplumbağa alamazlar. Benim şu ADC'ye yardıma gitmem lazım. Hayabusa bizim sürekli düşürüyor onu.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Şimdi Change orada aslında Change'e gidebilirdim.
Bir asi olarak
Öldün kanka, öldün. Şunu şuradan şöyle 6 saniye var çarpma. Infosunu da vereyim. Kanka dur tamam, vursun kaplumbağaya.
çalışın.
Hiç sıkıntı değil. 1800 vuruyor. Çalamadı herhalde şey. Moskov.
Bir asi olarak doğdum.
Kanka keşke bir benden önce davransaydın da yapsaydık orada oyun. Güzel ya, tamam aldık. Bunun Blue'sunu oynayabiliriz. Blue mu kalmış oğlum? Hayır.
Beni aşağı çekmemeye
Güzel yattı bu. Yardım yardım yardım. Lan dur, çık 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 Allah'ım.
Her şey sona erecek.
Bir an var ya. Bir an gittik sandım ha.
Bir asi olarak doğdum.
Çıkalım. Çıkalım abi. Şimdi. Umutsuzluğum düşürmüşler onları. Mitteki elemanı. Abi şu an o kadar modum düşük ki arkadaşlar. Şu an farkındayım. Leş gibi böyle video anlatımı yapıyorum. Şu an bunu sessiz atsam aynı şey <laughs> aslında da. Gerçekten o kadar moralim bozuldu ki bugün.
Her şey sona erecek.
Bırak la beni. Keserim mi? Hayır abi. Bir sal da ulti atayım ya. Of. Bitmedi umutsuzluk. Anasını satayım. Umutsuzluğun da böyle bir şey var işte. En ufak bir şey red alıyor. Hayır tamam. Okey alabilirsin de kardeşim. Ben öldükten sonra almam. Ben bunu art niyetli yaklaşırım yani. Fırsatçılık derim ben bunu.
Neyse.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Zaten tiltim arkadaşlar. Daha fazla yormayacağım bunu. Kazanalım da başka hiçbir şey istemiyorum ya. Şu maçı kazanalım Allah aşkına. Bugün bir winimizi alalım. Yürü git lan. Dilenci. Bu arada Badang Alucard çok fena dövüyor.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Ben de Badang main'im. Badang oynuyorum.
Karanlık.
Arkadaşlar ne yapıyorsun ya? Böyle bir oyun tarzı yok.
Bir asi olarak doğdum.
Öl. Gerizekalı. Zaten ölmese de ben yine kesecektim onu. Kendi kendini öldürdü dallama.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Hayabusa'nın öyle bir giriş tarzı yok yalnız. Kanka Badang öyle girmemelisin. Gölgenin içine bırakıp geri çıkıp sonra Q ulti yapacaktın içine girip gölgeyle. Hay ağzına sıçayım. Çok güzel. Yatırdım. Yatırdım yatırdım çam dibine. Al bunu kardeşim. Aynen change iyi oyun. İyi oyun kardeşim. Badang geliyor gene. Bu hastası.
Bir asi olarak doğdum.
Bak bak manyağa bak ya. Kafayı yemiş. Kanka keşke fiske alsaydın da <laughs> en azından bu yaptığın hareketleri fiskeyle yapabilirdin. Tepki veremezdik falan.
Her şey sona erecek.
Change var. Ultiler burayı. Ama kardeşim bir şeyi unutuyorsun.
Adını çıkar.
Aynen beyler. Aynen. O change gelecek oradan ulti açacak. Ben de onu bırakacağım ha. Kafayı mı yediniz oğlum siz?
Olarak doğdum.
Öyle bir dünya yok. Saldırı. Arkadaşlar en son kanada gideceğim. Bir hasarın max'ını görelim.
Her şey sona erecek.
Sonra defansife yatarız. Zaten öndeyiz bayağı bir. Hatta bayağı bir değil. Az öndeyiz de. Şu an. Bırak la beni. Senin ürünün ne oğlum? Benimki öyle bir keser ki kanka bu var ya.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Hop. Salana bu. Sal beni, sal beni kardeşim. Sal beni, ölmeyelim.
Bir asi olarak doğdum.
Gidip buff'umuzu alalım. Van Van gene almış mı orayı? Almış. Allah'ın cezası. Adam direkt egoistik yani arkadaşlar. Onun daha fazla iş yapıyorum şu anda, farkında değilim. Full build'de o benden daha fazla iş yapar. Eyvallah da full build değilsin kanka. En az kasan sensin neredeyse.
Yani birebir de Moskova nasıl ezildim bilmiyorum ama. Ki ormanlarını falan bayağı bir düşürdük onların. Ha, ormancı şeyi de olamaz yani, baskısı da olamaz. Bildiğin Moskova'ya yemişsin kanka yandan.
Çalışın.
Onun W'su varsa var ya beni yatırır yatırır.
Son yemeğinin tadını çıkar.
Kanka of, sen ne vuruyorsun ya? Kanka bırak o red benim. Bizimkini alıyorlar, kusura bakmayın. Çalmak zorundayım.
Bir
Bizimkiler şey mi almış? Baron mu almış? Bana gerek duymamışlar. İyi bari kendi işlerini kendileri görebiliyor. O yönden iyi olmuş. Bunu sat, ilk önce can itemini alalım ya. Can itemi hoşdur.
Her şey sona erecek.
Tamam, zırh delmemiz tamamlandı. Hans'ın da alınabilir ama ben zırh delmeyi daha çok seviyorum. Çok fazla stunları var.
Bir asi olarak doğdum.
Ulti ulti ulti. Kardeşim sen de gel. Oh my god. Oh my god kardeşim. Sonunda video çıktı be. Of. Allah'ıma şükürler olsun. <laughs> Ulan ya. Sabahtan beri 6. maçım herhalde arkadaşlar. 2 kere kazandım. Zaten birinde kanser edile edile kazandım. Argus main'im. Argus oynuyorum sürekli de. Adamlar beni bir campledi. Tabii full build olduktan sonra yine yapıştırdım kafalarına da. Onun için diğer 4 tanesi zaten ikisinin troll geldi. İkisinde de takım olarak kaybettik. Yani onları atamazdım. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada en yakın zamanda <laughs> Yusin videosu da gelecek. Bir arkadaş istiyor çok fazla. Spamlıyor resmen yorumlara. Like atıp abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Bu hafta sonu 5v5 maçımız olacak bir tane daha. Onun dışında farklı video içerikleri de yapıyoruz. Beraber Discord'da klasik falan giriyoruz. Sohbet muhabbet dönüyor. Katılabilirsiniz. Pişman olmazsanız iyi bir sunucu. Şu an 30-40 kişiyiz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.